Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyoruz. YouTube yönetimi tarafından şiddet içeren görüntülere kısıtlama getirilmesi nedeniyle her görüntüyü yayınlayamıyoruz. Açıklama kısmında linki bulunan Telegram kanalımızı takibe alarak, görüntüleri sansürsüz olarak oradan izleyebilirsiniz.
Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın kırk üçüncü gününe girildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesinde bulunan Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçları Rusya ordusuna ağır darbeler vururken Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski T B ikilerin başarılı olduğunu açıkladı. Zelenski, bu SİHA'lar için öncelikle Türkiye'ye teşekkür etmek istiyorum. SİHA'lar bizim savunmamızda önemli bir rol üstlendi. Özellikle tam kapsamlı işgal ve saldırının başlangıcında önemli rol üstlendi dedi. Reuters ise Ukrayna'nın ilk çeyrekte bir yıl öncesine göre Türkiye'den neredeyse otuz kat daha fazla savunma sanayi ekipmanı aldığını açıkladı. Türkiye'nin iki bin yirmi birin ilk çeyreğindeki bir virgül dokuz milyon dolara kıyasla bu dönemde Ukrayna'ya elli dokuz virgül bir milyon dolar savunma sanayi ekipmanı ihraç ettiğini belirtti. Ukrayna'nın son yıllarda Baykar'dan yirmiden fazla Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı satın aldığı ve yirmi yedi Ocak'ta on altı adet daha sipariş ettiği kaydedildi. Bu partinin Mart ayı başlarında teslim edildiği aktarılan haberde Ankara ve Kiev'in uzun süredir devam eden savunma işbirliği bağları var. NATO askeri ittifakının bir üyesi olan Türkiye, Karadeniz'de Ukrayna ve Rusya ile deniz sınırını paylaşıyor. Her iki ülkeyle de ikili ilişkilere sahip ve arabuluculuk teklifinde bulundu. Ukrayna'ya insansız hava aracı tedarik etmeye devam ederken Moskova'ya da yaptırım uygulamaktan da kaçındı. Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan defalarca Rusya'yı Ukrayna'yı işgal ettiği için eleştirdi. Ancak Rus mevkidaşı Putin ile iletişim kanallarının açık kalması isteğini de açıkça belirtti denildi. Öte yandan Ukrayna'nın gelişigüzel ve sivilleri gözetmeden döşediği deniz mayınları Karadeniz'e dağılırken Fatih, Barbaros, Yavuz ve Kanuni sondaj gemileri korumaya alındı. Karadeniz'de peş peşe görülen mayınlar Sakarya gaz sahasında endişeye neden oldu. Fatih, Kanuni, Yavuz ve Barbaros Sakarya gaz sahasında aktif görevde. Fatih sondaj gemisi Gökçe bir sondaj kuyusunda faaliyette. Kanuni sondaj gemisi de Türkali dörtte sondaj çalışmalarına devam ediyor. Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi de Karadeniz'deki görevine devam ederken Yavuz sondaj gemisi de Karadeniz'deki yeni görevi için gün sayıyor. Karadeniz'de gaz arama ve sondaj faaliyetleri yapan gemiler ve çevre hattının güvenliği için Karadeniz'de ilk mayın tespitinin ardından bölgede deniz kuvvetleri teyakkuza geçti. Bir çember belirlenerek gaz sahalarının bulunduğu bölgeler gözlem altına alındı. Karadeniz açıklarında risk oluşturan serseri mayınların ne derece tehlikeli olduğu ve uluslararası sistemde bu durumun suç olup olmadığını değerlendiren Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Ukrayna'nın savaş suçu işlediğini belirtti. Mayınların on sekiz Mart'ta kopmadığını ifade eden Yaycı, bu mayınlar kopmuş olduğu ve dolaşmış olduğu on sekiz Mart'ta tespit ediliyor.
Bu dört yüz yirmi mayının kaç tanesinin koptuğunu da bilmiyoruz. Kaç tanesi koptu, hepsi mi koptu, üç tanesi mi koptu bilmiyoruz. Bu demirli mayınların bu şekilde fırtınada kopması çok mantıklı değil. Yani burada ortada çok ciddi bir suç vardır. Yani bu mayınların normal şartlar altında kopmuş olma ihtimali çok zordur. Bir kere şunu açıklıkla söyleyelim. bin dokuz yüz yedi Lahey Sözleşmesi'nin yedinci protokolünde mayınların ne şekilde kullanacağı ve bu şekilde kullanılmadığı takdirde bunun bir savaş suçu olacağı açık bir şekilde yazılmıştır. Eğer mayınları envantere kaydetmemişseniz ve bunları serbest bırakmışsanız, üstüne üstlük serseri mayın haline dönüştürülerek kirletme yapmışsanız bu da bir suçtur dedi. Mayınları serbest bırakmanın suç olduğunu aktaran Yaycı, kendi kendilerini etkisiz hale getiremeyen mayınları kullanmak suçtur. Tarafsızların ve sivillerin haklarını, canlarını, mallarını gözetmeyen mayınlama yapmak suçtur. Burada Ukrayna savaş suçu işlemiştir. Tedbirde tasarruf olmadan her türlü tedbir alınmalıdır dedik. Zaten alınıyordur. Halkımız güvensin. Türk Deniz Kuvvetleri'nin çok ciddi şekilde imkan kabiliyetleri vardır ve son derece profesyoneldir. NATO'da en başarılı mayın karşı tedbirleri filosuna ve personeline biz sahibiz dedi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna tarafının savaşta esir düşen askerlerin takas sürecinin engellendiğini ileri sürdü. Rusya Savunma Bakanlığı Ulusal Kontrol Merkezi Başkanı Mihail Mizintsev, Ukrayna ile esir değişimi süreci konusunda başkent Moskova'da açıklamalarda bulundu. Esir düşen Ukraynalı askerler için Cenevre Sözleşmelerine uygun şartların sağlandığını belirten Mizintsev, askerler iyi koşullarda kalıyor ve onlara üç öğün yemek veriliyor. Zamanında tıbbi yardım sağlanıyor. Askerlere şiddet ve psikolojik baskı uygulanmıyor dedi. Esir değişimi için hazırlanan listede iki yüz elli bir askerin bulunduğunu aktaran Mizintsev, Ukrayna'nın esir değişimi sürecini engellediğini ileri sürdü. Buça kentinde sivillerin ölümüyle ilgili provokasyon yapıldığını savunan Mizintsev, bu olayın Uluslararası İnsan Hakları Örgütü'nce sorgulanması gerektiğini vurguladı. Mizintsev, Kiev yönetiminin başkenti Kiev ve Sumi bölgelerinde sivilleri kullanarak yeni provokasyonlar hazırladığını iddia etti. A B D Savunma Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili, Ukrayna'nın başkenti Kiev ve Çernigiv kentinin çevresindeki tüm Rus güçlerinin çekildiğini açıkladı. Pentagon yetkilisi, Kiev ve Çernigiv çevresindeki Rus güçlerinin Belarus ve Rusya topraklarından yeniden toparlanmak üzere bu iki bölgeden çekilmelerinin tamamlandığını değerlendiriyoruz dedi. Her iki bölgeden çekilen birliklerinin yirmişer tabur olduğunu söyleyen üst düzey yetkili, Rusya'nın şu anda Ukrayna topraklarından seksenden fazla taburunun olduğuna dikkat çekti. Yetkili, çekilen Rus askerlerinin sayılarına ilişkin net bilgi vermezken her bir Rus taburunun sekiz yüz ile bin askerden oluştuğunu dile getirdi.
Ukrayna'nın Mariupol Belediye Başkanı Boychenko, abluka altında olan şehirde bir ay içinde iki yüz onu çocuk olmak üzere yaklaşık beş bin kişinin öldüğünü söyledi. Boychenko, video konferans yöntemiyle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işlediği suçların siyasi ve hukuki sonuçlarının ele alındığı bir yuvarlak masa toplantısına katıldı. Boychenko burada yaptığı konuşmada son zamanlarda ülkesinin kalkınma sembolü olan Mariupol'ün şimdi ise Rus askerleri tarafından tamamen yok edilmek üzere olduğunu söyledi. Şehir altyapısının yüzde doksanından fazlasının tahrip edildiğini dile getiren Boychenko, bunların en az yüzde kırkı artık kurtarılamaz halde dedi. A B D, Buça'daki olayların ardından Rusya Devlet Başkanı Putin'in kızlarının ve Rusya'nın iki bankasının yaptırım listesine alarak bu ülkeye yeni yatırımlara yasak getirdi. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Ruslardan kurtarılan Ukrayna'nın Buça kentinde sivillere ait yüzlerce cesedin bulunmasının ardından G yedi ve Avrupa Birliği ile koordinasyon içinde Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar getirildiğini duyurdu. Buna göre daha önce A B D'nin yaptırım listesine alınan Rusya'nın en büyük finans kuruluşu Sberbank ve ülkenin en büyük özel bankası Alfa Bank'ın tüm mal varlıkları donduruldu. Rus devletine bağlı önemli girişimlerin de mal varlıkları donduruldu ve bu işletmeler ile ticari ilişkiler yasaklandı. Yaptırımlara Rus elitleri ve ailelerinin yanı sıra Putin'in iki yetişkin kızı, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un eşi ve kızı, Rusya eski Devlet Başkanı Medvedev ve Başbakan Mishustin de dahil edildi. Diğer yandan İngiltere'den de Rusya'nın en büyük bankası Sberbank'a yaptırım gelirken, bankanın tüm varlıklarının dondurulmasına ve İngiliz firmalarının Rusya'ya yönelik tüm yeni dış yatırımlarının yasaklanmasına karar verildi. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Putin'in savaş makinesini aç bırakmak için kapsamlı yeni yaptırım kararları aldığı belirtildi. Gerekçe olarak Ukrayna'da sivillere yönelik menfur saldırılara ilişkin haberlerin gösterildiği açıklamada yeni yaptırım paketinin Rus ekonomisinin kilit sektörlerine darbe vuracağı ve Rusya enerjisine olan bağımlılığı sona erdireceği ifade edildi. Yaptırım paketine göre A B D ile koordineli olarak Rusya'nın en büyük bankası Sberbank ile Moskova Kredi Bankası'nın tüm varlıkları donduruldu. İngiltere'den Rusya'ya yönelik tüm yeni dış yatırımlar tamamen yasaklandı.